Selamlar. Ben Etik Emlak'tan Serdar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde okulun hemen yanı başında bulunan 2+1 ayrı mutfaklı dairemizi tanıtacağım. Dairemiz merkezi konumda yer almaktadır. Okullara, semt pazarına, sağlık ocağına ve zincir marketlere yürüme mesafesindedir. Gördüğünüz gibi hem ön cepheden hem de yan cepheden önü açıktır. Binaya giriş yaptıktan sonra inmesi ve çıkması rahat olan merdivenlerden dairemize ulaşabilmekteyiz. Ne yazık ki binamızda asansör bulunmamaktadır. Ancak hem birinci kat olması hem de merdivenlerin dik olmaması daireye ulaşımı kolaylaştırmaktadır. Dairemiz girişinde çelik kapımız bizi karşılamaktadır. Giriş kapımızın hemen yan tarafında oldukça geniş bir yatak odamız bulunmaktadır. İki kişilik yatak odası takımının bile rahat bir şekilde sığacağı kadar büyüktür. Hemen sonrasında L şeklinde koridorun solunda diğer yatak odamız yer almaktadır. Bu yatak odamız da diğer yatak odamız gibi oldukça geniştir. Ayrıca bu yatak odamızda tüm oda boyunca uzunlamasına balkonumuz yer almaktadır. Yatak odamızdan çıktığımızda koridorun karşısında sağ tarafta kiler ve benzeri gibi kullanılabilecek bir depolama alanı ve hemen yanında dairemizin banyo tuvaleti yer almaktadır. Banyo tuvaletimiz de emsal dairelere göre oldukça geniş ve ferahtır. Koridorda ilerlediğimizde ise sağımızda mutfağımız ve hemen önümüzde salonumuz bizi karşılamaktadır. Mutfağımız geniş ve ferah olmakla birlikte yeterli miktarda dolap ile saklama alanı sunmaktadır. Mutfağımız ve salonumuzun ortak kullandığı bir küçük balkonumuz bulunmaktadır.
Şimdi balkonumuzdan salonumuza geçiş yapıyoruz. Salonumuz da evimizin tamamı gibi geniş ve ferahtır. Oldukça fazla yaşama alanı sunmaktadır. Tüm dairemizde boya ve badana işleri yapılmış, mutfak ve banyo tamamen yenilenmiştir. Islak zeminler seramik, diğer yaşam alanları ise laminant parke yapılmıştır. Tüm dairemiz tamamen masrafsızdır. Dairemiz kat mülkiyeti tapulu, iskanı alınmış ve satışa hazır haldedir. Dairemizle ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz bizi aramanızı rica ediyoruz. Tanıtım videomuza göstermiş olduğunuz bu ilgiden dolayı teşekkür ederiz. Lütfen bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Siz değerli dostlarımız sayesinde gün geçtikçe büyüyen bir aile olacağımıza eminiz.